Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu videonun amacı sadece bir soru sormaktır. Ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü insanlığı ilgilendiren bir soru soracağım. Başta Diyanet İşleri Başkanı ve altındaki din adamları, ilahiyat profesörleri ve Kuran'la haşir neşir olan tüm din adamları benim soracağım bu basit sorunun muhatabı olan kişiler olacaktır. Sorunun içeriği gece ile gündüzün Kur'an'daki yeriyle alakalı olacaktır. Bu soru basit bir Müslümanın merak ettiği bir husus olup tüm insanlığı da ilgilendirdiği aşikardır. Bu yüzden cevap vermek zorundasınız. Muhatap olduğum kişiler lütfen sorumu cevaplandırsınlar. Sorumun muhatabı olanların dışındaki tüm insanlar da gönüllü olarak bu soruyu cevaplandırabilirler. Başımın, gözümün üstünde yerleri var. Öncelikle birkaç küçük bilgi vereceğim ve bu bilgiler ışığında sorumu yönelteceğim. Şimdi buradaki mum güneştir. Buradaki plastik küre ise dünyamızdır. Cayır cayır yanan güneşin ışığı ve ısısı dünyamızı aydınlatıp ısıtmaktadır. Işığın geldiği bu taraf aydınlık oluyor ve gündüz hadisesi gerçekleşiyor. Ama bu tarafta güneş ışığını almadığı için karanlık oluyor ve gece hadisesi oluşuyor. Dünya döndüğü için de dünyanın içinde yaşayan tüm varlıklar gece ve gündüz hadisesini görebiliyor ve bu sayede yaşanabilir, dengeli bir hayat sürüyoruz. Bu güneş burada dursun, bu dünya da burada dursun. Burası gündüz ve burası gece. Bu bilgiler birazdan bize lazım olacak. Şimdi Rabbimiz Kuran aracılığı ile kainatta yarattığı birçok varlık hakkında bize bilgiler vermiştir. Kur'an'ın bu soruyla ilgili bölümleri gece ile gündüz ayetlerinden oluşuyor. Soruyu sormadan önce sizlere bu ayetler hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Allah Kur'an'da gece bir ayet, gündüz de bir ayet diyor. Yani gece ile gündüz Rabbimizin yaratmış olduğu varlıklardır.
Bundan şüphe duymadığınızı adım gibi biliyorum. Geceyi gündüze, gündüzü de geceye soktuğunu birkaç ayette tekrarlıyor. Yukavvurul leyl alen nahar, yukavvurul nahar alel leyl ayetiyle gece ile gündüzün birbiri üzerine sarılıp örtüldüğünü de bizlere anlatıyor. Ve hepsi feleklerinde yüzüyor diyor. Dahası da var ama bu kadar ayet yeter. Anlayana sivrisinek misali. Şimdi sorum şudur. Gökleri ve yeri yaratan Allah, gecenin ve gündüzün hareket halinde olduklarını anlatan, tarif eden ve vurgulayan birçok ayet indirmişken nasıl oluyor da gece ile gündüzün ortasında dönen bir küre dünya modelinin Kuran'a uygun olduğunu iddia edip savunabiliyorsunuz? Kainat hakkında yüzlerce ayet bulunan Kur'an'daki mesnediniz nedir? Öyle ya, burası gündüz, burası da gece. Dünya dönüyor. Bu yüzden gece gündüz oluşuyor. Bu hadisenin Kur'an'ın hangi ayetleriyle örtüştüğünü bana açıklamanız gerekiyor. Hani nerede feleklerinde yüzen geceyle gündüz? Hani nerede birbiri içine sokulan geceyle gündüz? Kur'an'da birbiri üzerine örtülen gece ile gündüzü şu küre dünya modelinde bana göstermenizi istiyorum. Gece ile gündüz nasıl yetekevverun? Bunu bana bir anlatır mısınız? Ben sorumu sordum. İçinizden bana cevap verebilecek bir baba yiğit çıkacak mı? Ey Diyanet İşleri Başkanı, ey ilahiyatçı profesörler, ey din adına ünvanlar almış ilim irfan sahipleri, bu sesimi duyup da kafanızı kumdan çıkaracak mısınız? Çıkarıp da şöyle bir etrafınıza bakacak mısınız? Benim gibi basit bir insanın zihnine hücum eden bu soru ile alayınıza şah çektiren Rabbime şükürler olsun ki basiretimi bu yönde açtı. O yüzden bana cevap verirken akıl nimetinizi iyi kullanın. Çünkü mat olmanız an meselesi. Başta dediğim gibi sorunun muhatabı olmayan arkadaşlar cevaplarını yazabilirler. Başım gözüm üstüne. Ama sizlerden ricam şudur. Biliyorsunuz ki ben videolarımda beğenin, abone olun gibi şeyleri kullanmıyorum. Kullanmayacağım da.
Fakat bu videoya özel, farkındalık oluşsun diye, sesimiz duyulsun diye, bu sorduğum soruya muhatap olduğunu düşündüğünüz kim varsa sizden ricam ulaştırın bu sesi ve tüm iletişim araçlarını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek umuduyla. Allah'a emanet olun arkadaşlar.